Tuzak dizisini izledim. Bir diziden öve öve bahsetmeyeli çok uzun zaman oldu. Maalesef yine öve öve bahsedemeyeceğimiz bir noktadayız. TV8'in dizi yapması yasaklanmalı mı acaba? Şu ana kadar kimseyi memnun edebileceği bir dizisi olmadı. Peki Türk dizilerinin başarısızlıklarının temelinde ne var? Bu videoda bundan da bahsedeceğiz. TV8 her seferinde farklı denemeler yapıyor, evet. Bu sefer de dev kadrosuyla bizi şaşırtmaya başardı. Hercai'nin kırmızı gözlü Miran'ı, Eşkıya'nın Behzat Façalı'sı, Yargıda bizi kendine hayran bırakan Engin, bir araya gelip Yasak Elma'nın Halit'ini yaptıkları planlarla çıldırtıyorlar. Merak etmeyin, Ali Şo'yu unutmuş değilim. Peki bu dizi bize ne verebiliyor? Oturup izlemeye çalıştığınızda bunu başarabiliyor musunuz? Siz yorumlarınızı yaparken ben size detayları, kaçırdığınız saçmalıkları anlatayım.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno.
Yıl 2000. Bu adam yemek sepetini kurmak istiyor. Bu sebeple fikrini yatırımcılara sunmak üzere dolaşıyor. Aslında çağa ayak uydurma anlamında farklı bir giriş olmuş. Normalde namus davasından ötürü dağılan aile ilişkileri işlenir ya. Bu sefer teknolojik anlamda bir girişimde bulunan 4 çocuk babası bu öğretmenin hikayesi işleniyor. Fikrini kime sunsa bizim geri kafalılar internette neymiş diyerek öğretmeni geri çeviriyorlar. Öğretmense evine dönüp tekrar sunum hazırlıyor. Asla vazgeçmiyor. Yine bir görüşme esnasında ona kulak misafiri olan bu adam hazırlanan projenin ne kadar büyük olduğunu fark ediyor. Hemen bir teklifte bulunup ortak olmak istiyor. Tabi iş dünyasının kirli yüzünü burada görüyoruz. İşi kurduktan sonra öğretmeni bir kenara itip her şey kendi fikriymiş gibi yürüyüp gidiyor. Onca emek verdiği bu işin peşini bırakmak istemeyen öğretmen bir akşam adamla tekrar görüşmeye gittiğinde tatsızlık çıkıyor, öğretmen ve oğlu vuruluyor. Bu olayların intikamını almak için avukat olan küçük çocuk yıllar sonra ultra zengin Gümüşay ailesinin içine sızmanın bir yolunu buluyor. Amacı hem onlara hem de diğer insanlara yaptıklarının bedelini ödetmek. Hikayeyi böyle direkt anlatmadıkları için ilk başta aklıma gelmemişti ama şimdi düşünüyorum, Yemek Sepeti'nin kurucusunun böyle bir hikayesi olabilir mi acaba? Şimdi dizi bize zenginlerden bahsettiği için olmazsa olmaz bir şey var biliyorsunuz. Bunu direkt söylemeyip olayı anlatayım. Projeyi çalan katil Demir ailenin babası. Kendinden ortalama 20 yaş genç bir kızla sevgili. Evleneceklerini açıkladıkları gece biri adamın eline veriyor.
Ne?
Flash disk veriyor. Adam da arabasına geçtiğinde açın izleyelim diyor. Flash diskte evleneceği kadınla büyük oğlunun seviştiği kamera görüntüleri var. Gerçekten böyle bir şey çıkmasaydı çok şaşırmaz mıydık? Ben açıkçası izlerken cinayet görüntüsü falan var diyordum. Sonra bunu görünce durup dedim, ulan ne kadar masum düşünüyorsun. Bu bir Türk dizisi ve hikayede olmazsa olmaz tek şey ahlak bekçiliği mesleğine sahip insanlara ahlaksızlık izletmek. Gerçekten bunlar o kadar hoşuna gidiyor ki izleyicinin. İnanmıyorsanız Netflix Top 10 listesini kontrol edin. Yok böyle bir şey. Bu arada Demir Reis'ten tüm aile korkuyor. Çünkü çocuklarını döve döve büyütmüş bir adam. Bu görüntülerle birlikte oğlunu da arabadan atmayı ihmal etmiyor. Bu olayı tüm aile bir araya gelip izledikten sonra ailenin kızı bu olayı ben çözerim diyerek esas olan Umut'u aramaya karar veriyor. Kirli bir avukat olarak bilinen ana karakterimiz Çınar adını kullanıyor. Aile ondan bu görüntüleri kimin çektiğini bulmasını istiyor. O da Emir Büyükyer'den deyip Araştırmaya koyuluyor. Zaten görüntüleri Demir'in eline veren bu çocuk Çınar'ın ekibinden. Demir'in şoförü ve koruması olan bu adam Çınar'ın abisi. Demir'in yaşam koçu olan bu ablamız da Çınar'ın ekibinden. Babasının evleneceği kadınla işi pişiren Güven'in asistanı bu kız da Çınar'ın öz kardeşi olarak ailenin içine sızanlardan. Gerçekten hayatımda gördüğüm en mantık dışı intikam planı. Ailenin içine girmiş, yıllarca güvenini kazanmış bu arkadaşlar, Umut kardeşimiz üniversitesini bitirsin de Güven Bey'imizin her yattığı kadını kamera kaydına alalım da içlerinden biri denk gelir de Demir'le sevgili olursa intikam almak için işe koyuluruz. Sakince bekleyelim. Yahu nerede kaldı akıl, nerede kaldı mantık, nerede kaldı tutarlılık? Dizinin senarist ekibi kalabalık evet. En başta da Türk televizyon dizileri nasıl izletilir iyi bilen, bu işlerde CBC geniş bir ablamız var. Bu fikri o ortaya attıysa bile kimse çıkıp sormamış mı? Bu çok mantıksız değil mi ya? Sormamış ki yazmışlar, onay almışlar, çekmişler, izlemişler, yayınlamışlar. Sonrasında Çınar çeşitli araştırmalarla bu görüntüleri çekeni bulup tüm kopyaları alıp Demir'e veriyor. Demir ise bize yapılan bu yanlışı temizlemelisin deyip evleneceği kadınla birlikte olan oğluna silah veriyor. Mesajı alan Güven görüntüleri çeken adamı bulup vuruyor. Bu adam da Çınar'ın ekibinden olduğu için Çınar da olaya dahil olup adamı doktora yetiştiriyor. Ağız birliği yaparak Demir'e adamın öldüğünü söylüyorlar. Asıl bomba ise Demir'in evleneceği gün patlıyor. Nikah kıyıldıktan sonra dev ekranda Güven'le kadının sevişme görüntüleri yayınlanıyor. Böylece Çınar ailenin işlerine koşturmaya devam edebiliyor. Anladığımız kadarıyla dizi boyunca böyle inişler çıkışlar görüp duracağız. Esas oğlanın esas kızla bir aşk yaşaması da kesin. Dizinin en iyi tarafı klasik Türk dizilerinde en çok eleştirilen noktaları minimumda tutma çabaları. Uzun dakikalar bakışmalarından bahsediyorum. Hiç yok değil ama sahneler ve olaylar hızlı ilerliyor. Dizinin en büyük problemi mantıksız gidişatı evet. Bir diğer problemse bu adamın başrol olması. Doğu'nun bağrından kopup gelmesinin ardından konuşurken hala şivesi kayıyor mu, bana mı öyle geliyor? Rolün tam anlamıyla bu oyuncuya göre olduğunu söyleyemiyorum. Sanki bu adamı diziden çekip çıkarsalar dizi daha iyi bir hale gelir. Hani yerine birini koymalarına bile gerek yok. Onca mantıksızlığın içinde sırıtmaz zaten. Bu donuk soğuk tavırları harika da bu oyuncunun popüler oluşu salya sümük ağlaması. Bunu bildikleri için öyle bir sahne koyarlarsa dizi direkt çöpe gidebilir demedi demeyin. Çünkü bu karakter Miran değil abi. Dizinin işleyiş tarzı da bize ay yapımı hissettiriyor. İçeride Çukur, Üç Kuruş gibi her hafta izleyicisini merakla bekleten bu dizilerin yan sanayide üretilmiş hali gibi. Hatta o dizilerden birkaç esinti de eklemişler ki izleyiciler bu yılki ay yapım dozunu bu diziden alabilsinler. Peki Türk dizilerinin başarısızlıklarının sebebi ne? Her zaman söylüyoruz, siz de biliyorsunuz zaten. Bunun sebebi para odaklı ilerlemeleri. Bu yanlış demiyorum, herkesin paraya ihtiyacı var. Sonuçta sanatın sanat için yapıldığı dönemler çok eskide kaldı. Peki iyi bir iş yaptıklarında o parayı zaten kazanamazlar mı? Evet, profesyonel dizi uzmanları kazanırlar dedi bile. Bunu yapmamalarının temelindeki sebepse sürekli olarak kendi kendilerini kandırıyor olmaları. Siyasi olarak troll hesaplar ne kadar varsa Türk dizilerinin içinde de aynı oranda var. Bu yıl hangi diziyi yayınlasam diye düşünen kanallara yapımcıları yönlendiren aracı şirketler var. Ellerine geçen binlerce senaryonun içinden tanıdığı fazla olan senaristin senaryosunu Seçip parası bol olan yapımcıya allayıp pullayıp sunduktan sonra kanalla gereken anlaşmalar yapılıp basit bir tanıtım çeker çekmez sosyal medya hesapları açılır. Bu hesaplara bot takipçiler atılır. Tweet atıp gündem yaratacak kadar Twitter hesabına sahip ortalama 10 kişi işe alınır. Bu 10 kişi farklı Twitter hesaplarından diziyi heyecanla beklediğini yazar. Bunu gören kanal bu yıl aldığı dizilerden en çok sosyal medya takipçisine sahip dizinin gününü en popüler gün olarak ayarlar. Dizi yayınlanmaya başladıktan sonra da bu fake kitlelerin pohpohlamalarına aldanarak dizinin iyi gittiğini sanıp yayınlamaya devam ederler. Günün sonunda kimsenin bir daha hatırlamayacağı, sorsalar bir daha aklımıza bile gelmeyecek işler çıkar ortaya. Örneğin geçen sene izlediğiniz 5 dizi söyleyin desem 6. diziyi asla bulamazsınız. Maksimum 5 dizi aklınıza gelir ki geçen sene çok fazla dizi çıktı. İşte Türk dizi mezarlığına cesetler bu şekilde gönderiliyor. Eğer iyi bir senaryonuz varsa iyi dayılarınız da olmalı. Bu dayıların iyi ajansları olmalı. Yoksa mükemmel bir dizi yapsanız bile o tweetler atılmıyorsa kimse diziden haberdar olmaz. Çünkü zorla iyi olduğu söyletilen saçma sapan diziler bu işi iyi yapıyor. Tuzak dizisi şu an 4-5 bölümdür ekranda. Sosyal medyada iyi bir kitleye sahip değil. Yine de kendileri bu işin mükemmel olduğunu söyleyebiliyorlar. Size bir sonraki videoda asıl mükemmel olan Türk dizisini söyleyeceğim. Bu sözümü unutmayın, abone olup videoyu beğenmekten geri kalmayın. Ciao bella.
I don't know why you wanna treat me this way.